Bir sunum olacak ve Benoit Vancauwenberghe. Zordu, başardım. Benoit. Is it correct? Vancauwenberghe. Okay. Thank you.
Hi guys.
Merhabalar. Çevirmenlerden özür diliyorum. Çünkü e, çok e, kötü kelimeler kullanacağım. Umuyorum ki e, Türkçe'ye çevirebileceksiniz. Belki daha iyi motivasyon olacaktır. İngilizce konuşanlardan da gene küfürlü şeyler kullandığım için özür diliyorum şimdiden.
Just loading. Then the shepherd said,
Dollars
Are you calling me a liar?
Like the legend of the phoenix, huh. All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? Ah, uh, the force from the beginning. Huh. Love. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
So,
Benoit benim adım. Ee, Vancauwenberghe. Adım ben diyelim. twenty Something'in kreatif direktörüyüm. Aynı şekilde kurucu ortaklarındanım. Ee, bu bir reklam ajansı. Farklı müşterilerin projelerine destek veriyoruz. Her gün, her toplantıda tüketicilerimizle, müşterilerimizle, personelimizle e, check-in yapıyoruz. Toplantı bittikten sonra check-out ediyoruz. Ve e, yani check-in'de beklentiler nedir? Bu toplantıda ne yapmaya çalışacağız? Check-out'ta da işte buna cevap verebildik mi? Yanıt verebildik mi? Bunu yapıyoruz. Bugün hepinize check-in yapamayız ama ben kendi check-in'imi sizinle yapayım.
Burada olduğum için çok mutluyum. İstanbul'a ilk kez geldim. Biraz tabii stresli oldu. Ee, işte her tarafım ıslandı. Gittim sıcak bir duş aldım. Ee, umuyorum ki size ilham vereceğim. İkincisi de yarına kadar açık bir programım var. Öğlen gidiyorum. Bugün bana tweet atın, gelin konuşun. Umuyorum ki sizinle iletişimimiz devam edecek. Söylediğim şeylere katılmıyorsanız da lütfen gelin benimle konuşun. Şimdi burada on sekizden genç olanlar elini kaldırsın. Anneniz burada olduğunuzu biliyor mu? Çünkü bu artı on sekiz sunumu ama neyse. Ee, bu sizinle benim aramda kalsın. on sekiz otuz beş yaş arası el kaldırsın. Evet, Y jenerasyonuna hoş geldiniz. Ee, daha sonra geleceğim. Siz yıldızlarsınız. otuz beş ve elli beş arasındakiler el kaldırsın. Evet, benim gibisiniz. X jenerasyonu, hoş geldiniz. elli beşten yaşlılar el kaldırsın. elli beşten yaşlılar. Evet, sizsiniz. Peki, daha yüksek sesle konuşmamı isterseniz bana haber verin. Çok güzel. Bugün, e, Y jenerasyonuna odaklanacağız. Ben X jenerasyonundanım. X jenerasyonu nedir? Gençler için anlatalım. Bilmeyenler için. Benim zamanımda annem babam bana dedi ki ben çok çalışman lazım. Okula git, çok çalış. Çünkü çok iyi çal-, derslerine çalışırsan güzel bir üniversiteye gidersin. Gittim. Üniversiteye gittim. Aynı hikaye, farklı durum. Ya çok çalışıyorum çünkü dediler ki üniversitede çok çalışman lazım, harika bir işin olsun. E tamam, işe geldik. Çok çalışman lazım. E, sana işte şirket arabası veririz, terfi edersin. Bir gün kalktım dedim ki hayatım herkesin dışında, kontrol, birilerinin kontrolünde ve benim kontrolümde değil. Bu benim en büyük sorunumdu. Sonra fark ettim ki nihayetinde ilk stajımı yaptığımda bir şirkete gittim. Oradaki hanımefendi benim adımı bile bilmiyor. Dosya verdi, bilgisayar verdi. İşim Excel dosyası oluşturmak. Yani ben o yüzden mi o kadar uzun zamanlar, o kadar saatler çalıştım lisede, üniversitede harika bir iş için? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir takım şeyler değişti. Değişen şey endüstri değil, jenerasyonun kendisi. Y jenerasyonuna hoş geldiniz. Şimdi başlayalım. Size bir takım içgörüleri sunalım Y jenerasyonuna yönelik. yüzde doksan beş oranında, e, uyandığında ilk yaptıkları şey telefonlarını kontrol etmek, ayaklarını koymadan önce yere. Düşünsenize, E, yüzde yetmişi, e, iki bin elliye geldiğimizde yüzde yetmişi nüfusun Y jenerasyonu olacak. İki şey aynı anda yapılamaz diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bunlar dört tane şeyi aynı anda yapıyorlar. Multitasking dediğimiz iş. Yani benim Friends'i izlemem on yılımı aldı. İşte video, e, kaydedicisiyle kaydederdim. Ondan sonra bir hafta sonu oturur izlerdim. on dolarım olduğunda, e, giderdim. Ee, ve bir tane C D için, bir tane şarkı için bir tane C D alabilirdim. Dokuz tane kötü şarkıydı, bir tane iyi, e, şarkıydı. C D almak zorundaydık. Şimdi Shazam'dan dinletiyorlar, para bile ödemiyorlar. Yani istediğiniz kadar li-, limitsiz menü gibi bir jenerasyon. Genelde Ee, bunlar okula bile gitmiyorlar, kurslara da gitmiyorlar. İşte YouTube'u izliyorlar. E, ne bileyim on iki yaşındaki çocuklar tutorial'lar, e, ne bileyim otuz beş yaşına kadar bir takım şeyleri anlatıyorlar. Yani kendi kendilerini eğitebiliyorlar. Bir takım şeyleri yaratabilmek için beklemiyorlar, yaratmaya başlıyorlar. Bir takım şeyleri tek başlarına yapmaya inanmıyorlar. E, paylaşma ekonomisi, yani yüzde elli daha az bunu alabileceksem neden arabayı alayım? Neden otele gideyim? İşte ev değiştirebileceksem, başka biriyle apartmanımı değiştirebileceksem, başka bir kentte, başka bir ülkede neden para vereyim? Şimdi durumlar kesinlikle değişti ve yirmili yaşlardakiler, e, pardon, twenty something ajansı, e, Y jenerasyonuna yönelik bir reklam ajansı. E, İstanbul'dan biriyle konuştum öğle yemeğinde. Çok fazla ajans var mı dedim bunu, e, soran diye. Evet, işte biz kadınlara yönelik bir ajansım, ajans var ya da yaşlılara yönelik var, yoksullara yönelik olabilir. Şimdi yapmakla hikayeyi anlatmak arasında fark var. twenty something'se biz bu farkı, a, önemsiyoruz. Nasıl olduğunu anlatacağım. Biz ajans içinde ajans yarattık. Bu da şu anlama geliyor. Biz Uber'den, Airbnb'den ve Tinder'dan, e, ezber bozan bir şirket olma fikrini aldık ve bir ajans yarattık. Ha şöyle demedik tabii. Ya cool olalım, e, yürürken böyle havalı olalım değil. Bunu demedik. Biz oturduk, markaları çözümledik ve endüstrideki sorunu algılamaya çalıştık. İki tane şey yaptık. İlki, markalar diyor ki işte ajanslarımıza çok yakınız. Ajanslar da diyorlar ki biz markalarımıza çok yakınız. Bu doğru mu? Yani, yani tek bir, e, sadece markayla ya da müşteriyle bu kadar yakın olmak mümkün mü? Hiç sanmıyorum. Dolayısıyla dedik ki aslında düşünüldüğü kadar yakın değiliz. İkinci şey de bu yeni jenerasyon meselesi.
Deloitte'u ya da Accenture'ı biliyor musunuz bilmiyorum ama genç insanları işe almada sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü sanıyorlar ki yirmi iki yaşında araba verildiğinde işte sözleşme imzalamaya yetecek. Benim zamanımda e, FOMO e, diye her şeyi kaybetme e, ya da her şeyi kaçırma diye bir sendrom vardır. E, bu benim için işteydi. Ben tatile çıkıyordum, işteki bir takım şeyleri kaçırıyorum. Sürekli bir endişem var. Yeni jenerasyonda böyle bir şey yok artık. Sadece daha fazla zaman istiyorlar. Gerçek aşka inanmıyorlar. Çünkü ailelerinin boşanmış olduğunu görmüşler. Ya da işte bir şirkette ölene kadar harika bir kariyere inanmıyorlar. Çünkü yirmi yıl sonra babaları kovulmuş işlerinden. Yani istedikleri şey aynı hataları yapmamak. Bir önceki X jenerasyonunun ve baby boomerların yaptığı hataları yapmamak. Şöyle bir sorun var. Bugün yaşadığımız şöyle bir sorun var ki, e, kesinlikle istedikleri şeyleri biliyorlar ve anlıyorlar ama markalar ve şirketler bunu anlamıyorlar. Diyorlar ki, "Aa, tabii biz sizi anlıyoruz." Pek çok marka, e, işte, e, bizimle çalışmak istiyor ama bizle çalışmaya başladıklarını yapamıyorlar. Çünkü, e, bunu nasıl yapılamay-, yani bu olmuyor, bunu göremiyorlar. Açıklayacağım bunu. İki şey var. Gençlerle çalıştığınızda, e, şirketinizde pek çoğunuz, e, işte bu sebepten ötürü onlarla çalışıyorsunuz. Mantıklı kısım için. İşte bir takım şeyleri dosyalara koyalım. Ondan sonra belki on yıllık süre içerisinde bizim gibi başarılı olursun, araban olur. Fakat biz twenty something'le ne yaptık? Biz bununla başladık. Biz bir ajans yarattık. Gençlerle bir ajans yarattık. yirmili yaşlarında gençleri işe aldık. Onlara yeni bir ajans yaratma fırsatı verdik. Müşteri bakış açısından değil ama ya da marka bakış açısından değil, fakat bir nesil bakış açısından bunu yaratma fırsatı sunduk. İşte bu, e, yasaklı kısım. Eğer şok olacaksanız kulaklığı çıkarın. Şirkette bir genç olduğunda, nasıl desem, İstanbul için nasıl açıklasam, daha önce hiç seks yapmamış biriyle seks yapıyorsunuz. Ama yani siz deneyimli birisiniz. Tek fark bu. Şimdi, e, bakir ya da bakire olan biriyle ilişkiye girdiğinizde ona saygı duymak zorundasınız. Çat diye gidemezsiniz. Dem-, yani anladınız mı? Hani bir, bir güven oluşturmalısınız. Birlikte öyle bir anı yakalamalısınız ki, e, işte orgazm anına ulaşmalısınız. Bir metafor olarak bundan bahsediyorum.
Stajyerde de söz konusu olan aynı şey, yani staj söz konusunda da sorumluluğunuz var. Şirkete ilk kez geldi, siz bu kişiden sorumlusunuz. Çünkü kendisinin bir vizyonu var, bu endüstriye dair bir vizyonu var, bir hayali var bu endüstride. Siz o kişiyi, stajyeri sadece rasyonel olarak kullanırsanız olmaz. Yani size şunu söylemeye çalışıyorum. Çok fazla şey öğrenebilirsiniz ve tam tersi gençler, bir şirket arıyorsanız lütfen iki kere düşünün. Ee, iki şey önemli marka gibi. Yani kendinizi satma ve konumlandırma noktanız nedir? Uzmanlığınız nedir? İşte ben online'da iyiyim, ben kreatif direktör olarak iyiyim, işte metin yazarıyım. Tamam, bu güzel bir şey. Uzmanlığınızı bilin. Fakat farkı yaratacak şeylerden biri E S P. Yani duygusal olarak kendinizi konumlandırma ve farklılaşma noktanız nedir? Bu şirkete ne katacaksınız, ne getireceksiniz? Ve lütfen şuna bakın. Yani gerçekten vizyonunuza uygun bir şirket mi staj yapacağınız yer? Ve şirketi seçtiğinizde bir hedef olmalı. Ee, hedef bulamıyorsanız lütfen önceden, e, bunu, e, bulun ve why ile başlayın. Yani İngilizce'de nedenle başlayın. Ben neden bu şirketi seçiyorum? Şirketler siz de aynı şekilde neden bu stajyer, stajyeri seçiyorum? Ve bu genç stajyer bana, şirketime ne katabilir, ne sunabilir? Bu soruları sorun. Şimdi benim çalıştığım ajansıma twenty Somethings'e geri döndüğümüzde, e, üç yüz tane genç var. E, bize başvurmakta yani, e, bize staj yapmak için. E, onlarla bir oturuyoruz. kırk tanesi, e, kırkar kişilik gruplar oluşturuyoruz. Ve normal bir şirkette, e, staj yapar gibi, yani normal şirkette iki, bir stajyer şirketi yer değiştiriyorlar. Briefing yaptığımızda yani sadece normal benim gibi hani yaşlı olan kesime değil, gençler aynı briefingi alıyorlar, aynı brief'i alıyorlar. Ve birden gözden geçirme yaptığımızda birbirimize çakışır şekilde birlikte çalışıyoruz, birbirimize kontrol edip birbirimizden öğreniyoruz. Biz buna twenty Something Limited Edition, e, kısıtlı üretim adını verdik. Neden? Çünkü üç aylığına geliyor bu genç stajyerler. Bizim için bir fırsat, şirket olarak bir fırsat. Çünkü hepsinden üç ay boyunca pek çok şeyi öğrenip çok harika bir geri bildirim alıyoruz. Sadece biz değil, müşteriler için de aynı şey geçerli. Karşılığında bir kazan kazan programı. Çünkü pek çok, yani onlara verdiğinizin karşılığını alıyorsunuz. Şunu beklemeyin. Bizde harika bir yetenek var. İşte ben size her şeyi vereceğim. Siz bana bir şey vermezseniz o zaman o ka- kayboluyor. Yani bu bir ilişki gibi, öyle olmaz. Kaybedersiniz. Üç ay boyunca bizde kalıyorlar. Program üç aylık. yedi tane, yedi tane atölye çalışması sunuyoruz. Medya, sosyal medya, yaratıcılık, fotoğrafçılık, sunum, strateji ve metin yazımı. İşte fotoğrafçılık nedir, strateji nedir? Burada gözlerini açmaya çalışıyoruz reklamcılık sektörü anlamında.
Bu bizim için kolay olabilir. Fakat müşteriler için, yani bu bizim için kolay olmayabilir. Ee, ama müşteriler için de hiç kolay değil. Öyle, öyle zamanında da bunu açıklamaya çalıştım. Aa işte ne kadar cool diye tepki alıyoruz. Ama ajansa geldikleri an çok zor. Güvenmek çok zor. Çünkü gençlerle çalışıyorum dediğim zaman şu anlama geliyor. Bir toplantımız olacağında gençler oturacak, onlara bir şey açıklanacak. Açık olmak zorundasınız. Ve e, ben gerçekten de dinliyorum. E, dinlediğim şey doğrultusunda da değişebiliyorumu söylemek zor. Biz e, maksimum şekilde öğrenmeye çalışıyoruz. İki tane çok güzel örneğim yok. E, bizim C E O'muz yok şirkette. Her hafta genç, başka bir genç stajyer C E O olarak çalışıyor. Bizim ajansımızda çalışıyorsanız en azından yılda bir kere haftanın C E O'su oluyorsunuz. Biliyorum çok çılgınca, e, işte sadece el sıkıp merhaba demiyorlar. Bu kişi, e, yani herhangi bir yirmili yaşında bir stajyer olabilir. Tüm sorumluluğu alıyor. İşte C F O ile finansal toplantılar yapıyor. E, nakit akışı sorunlarını anlıyor. Birini kovacaksa o kovuyor. Ve yapmaya çalıştığımız, bu kişiye vermeye çalıştığımız şey, yani C E O olmak için de gelmiyor. Bu bir süreç aslında. Yani bir hafta oluyor bitiyor da değil. Benim için, bizim için gerçekten şirketin en başarılı taraflarından biri bu. Gerçekten birine güvenebiliyor musunuz? Bu genci, e, dinleyip şirketi onun ellerine verme konusunda güveniyor musunuz? E, bir sigara markası geldi. Yarım milyon dolarlık bir öneride bulundu. Ali Aksel yirmi dört yaşında bir gençti. Müşteriye gitti. İstediği, önerdiği şeyi dinledi. Ajansa geldi. Bütün şirketten eğer, e, bu, yani bu sigara markasıyla çalışalım mı, çalışmayalım mı oy verin dedi. Yüzde altmışı hayır dedi. Müşteriyi aradı. Bir gün sonra dedi ki kusura bakmayın biz çalışamayız çünkü sigara markası için çalışmak istemiyoruz. Yani ben bu arada kurucu ortağım. Ben, e, yarım milyon dolarlık bir müşteriyi, e, kaybettiğimizi öğrendiğimde öldürmek istedim. Ama oyunun bir parçası da bu. Bunu kabul ediyorsunuz. Başka bir somut örnek, e, işte ajansa geliyorsunuz, başvurmak istiyorsunuz ama genç değilsiniz. İlk görüşme, e, en yakın arkadaşınızla. E, yapmanız gereken şey gelmeden önce dostunuzu yollayacaksınız. Çünkü dostunuza güvenmiyorsanız müşteriye asla güvenmezsiniz. Düşünsenize dostunuz, en yakın arkadaşınızla konuşuyoruz ve birden tamamen farklı bir kişiden bahsediyoruz. Yani başka bir kişiyle konuşuyoruz. İkinci seferde de gerçek adayla buluşuyoruz. Bu başarılı, e, olduğunu düşündüğümüz şeyler. A, bu ne ya da diyebilirsiniz. Ama, e, biz yedi yıl önce kurduk ajansı ve, e, çok çok e, iyi olduğunu düşünüyorum. Geçen hafta Kanada'dan biri geldi ofisime. Sen çok bencil bir adamsın dedi. Dedi ki işte yok. Bu arada dürüst olayım. Bir pitch'i, yani bir çok iyi bir sunumu, çok büyük bir sunumu kaybettik. Alamadık. Cuma günü ofisime geldi. Dedi ki Benoit, neden onu kaybettim biliyor musun dedi. yirmi yaşındalar. Yani ben otuz sekiz yaşındayım. Yani işte şirket, şirket, şirket diyorsun. Müşteri dinlemiyorsun dedi bana. yirmi yaşındalar. Düşünsenize bunu çat diye yüzünüze vuruyor. Yani bu bir örnek ama her gün, her gün bir şey öğreniyorum. Gençlerden bir şey öğreniyorum. Tek size söyleyeceğim şey size şu: lütfen onları dinleyin, kulak verin. Yani olay reklam ajansı da değil sadece. Her endüstride bu durum böyle. Eğer değişmek istiyorsanız, eğer endüstrinizin, kendinizin başarılı olmasını isteyip bir sonraki seviyeye geçmek istiyorsanız, Y jenerasyonunu anlamak istiyorsanız TED konuşması izlemekle olmaz, kitap okumakla da olmaz. Dinleyeceksiniz, gözleyeceksiniz, konuşacaksınız onlarla. Ne diyorlar? Yani yüzeysel şeyler değil, gerçekten derinlemesine dinleyeceksiniz. Tabii ki naifler, tabii gerçek aşka inanıyorlar ama o gerçek aşkın arasında gerçek, ya, ötesinde gerçek olan bir şey var ve o sayede belki de bunu alıp o onu mantıklı bir şekilde, e, uyarlayabilirsiniz normal durumlara. Benim adım Benoit Vancauwenberghe ve otuz sekiz yaşındayım ve hala bir stajyerim. Çok teşekkür ederim.
We, we have a little... Yep. How are you?